yirmi beş Eylül iki bin on beşte Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde bir araya gelen dünya liderleri tarafından kabul edilen küresel amaçlar, yoksulluğu ortadan kaldırmak, gezegenimizi korumak ve tüm insanların barış ve refah içinde yaşamasını sağlamak için evrensel bir eylem çağrısı. on beş yıllık bu gündemde altı yılı geride bıraktık. Ben Yusuf Yazıcı, küresel amaçların ilk sırasında bulunan yoksullukla mücadelenin savunuculuğunu yapıyorum. Covid on dokuz küresel salgınıyla birlikte gelir eşitsizliğinin acımasızlığını çok daha fazla hissettiğimiz bu dönemde dezavantajlı gruplara yönelik yardımların kapsamının genişletilmesi, çalışabilir durumdaki kişileri iş gücü piyasasına kazandırmaya yönelik fırsatların arttırılması, sosyal güvenliğin yaygınlaştırılması ve gelir adaletsizliğin giderilmesi şart. iki bin otuz yılına kadar küresel amaçlara ulaşılması için hükümetlerin, özel sektörün, sivil toplum kuruluşların birlikte çalışması ve gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmak isteyen herkesin elinden gelenin yapması gerekiyor. Siz de hemen U N D P Türkiye'nin öncülüğündeki küresel amaçlar nokta org'a girin ve on yedi amaç hakkında bilgi sahibi olmaya başlayın. İnsanlık ve gezegen için harekete geçmenize yardımcı olacak birçok kaynak ve malzemeye ulaşacaksınız.